Destek seviyesi yükseldi bunun. Adım adım takip ettiğimiz için destek seviyesi yükseldi. 11.50 oldu. Yukarıda 12.70, 14 dirençleri var. Yani buraları kırması halinde daha fazla yükselebilir. Aksi halde tekrar desteğine geri çekilebilir demiştik. Yani kaçı görmüş mesela bu? 14'ü görmüş bak. Vardı çünkü. Nokta atışı mı? Nokta atışı. Yani bak 14'ü görmüş, kıramamış, geri çekilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar 14'ü kıramadığı sürece daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Şimdi burada biraz yatay trendde bu hisse. Yatay trendde bir de bunun bölünmesi falan var dediler. %1000 falan. Bölünsün öyle bakarız, olur mu? Şimdi bölünmeden önce bakalım. Bir de bölündükten sonra sorarsınız. Ona göre değerlendiririz. Şu anda arkadaşlar destek yapmış. Yani endekse göre, mevcut endeksimize göre yani primini de yaptı. Geri çekilmesini de yaptı. Burada çünkü bunun bir trendi vardı. Bu hareketleri yapması normaldi. Bir bölünsün bölünsün de bir daha bakarız, olur mu? Bakın burada bir trendi vardı. Biz buna ne dedik? Dedik ki 26 mı 27 mi? Ne? Öyle bir şey dedik. Oralara gidecek dedik. Oradan dönecek dedik. Dikkat edin dedik. Kimisi de dedi ki sen bilmiyorsun, anlamıyorsun bu hisseyi. Bu hisse %1000 bölünecek. Bilmem kaç paraya gidecek dedi. Ya tamam kardeşim dedim. Bölünecek de bölündü mü şimdi? Yok. Hissenin gideri o kadar. Yani ondan sonra sıkı takipçimiz oldu. Helal olsun dedi bize. Şimdi bazıları dedi ki Merko'ya analiz mi olur? Ya şimdi analiz olur. Sen şimdi analizden anlamıyorsan sana göre olmaz. Bana göre olur mesela yani. <laughs> Ya o herkesin mesleği var yani. Sana göre olmayabilir. Ama bana göre oluyor. Şimdi Merko'nun arkadaşlar burada görüldüğü gibi burayı kırmadan, üst banda girmeden daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Bakın kıramıyor burayı. Burası 14. 14. 14'ü kırar üst banda girerse o zaman daha fazla yükselişten bahsedebiliriz. 17 ve 20'leri var mı kapasitesi? Var. Ama şu anda bölünme bölünme muhabbetleri de var. Ne zaman bilmiyorum, onu araştırmak lazım. Şu anda da destek yapmış, bu seviyeler takip edilebilir. Şimdi ben bunun kötü seviyesini de söyleyeyim size. Ona göre şey yaparsınız yani. Bakın burada kötü seviyesi var ama orayı da görmüş yani. Görmüş herhalde. Bak burada. Görmüş orayı. Şu anda bir sıkıntı yok. Biraz buralarda oyalanır. Ama hisse primli mi? Ya şimdi hisse primli gibi görünse de endekse göre gidebileceği bir seviyesi vardı. Endekse göre de destek yapmış. Manipüle edilen bir hisse bu. Yani bunun primini mirimine bakmayacaksın sen bunu. Bunu istese adam aşağı getirebiliyor. Manipüle edilebiliyor yani. Öyle bir imkanı var bu hissenin. Yani dolayısıyla bu hisselerde hani piyasa değeri bu da adamın niyetini bilmiyorsun ki yani. İçindeki büyük yatırımcının niyetini bilmiyorsun yani. O yüzden tehlikeli biraz. Stop loss'la beklemekte fayda var. Ama bu trendde de ben bir problem göremedim. Endekste ciddi bir çöküş möküş olmadığı sürece sıkıntı yok. Bölündükten sonra tekrar bakarız dilerseniz.
Yani bu süre zarfında arkadaşlar bu hissenin trendi aynı. Bir değişen bir şey yok. Yani 11.50'nin altına düşmeden ya da hatta 20 liranın üstüne çıkmadan bakmama gerek yok. Çünkü kapasitesi bu. Burada bu hareketleri yapabilir bu hisse. Ama 17 ve 20 olabilmesi için şu 14'te bir ara direnci var. Aslında burası ara direnç. Yani tepki satışı yiyebilir burayı görüp defalarca yiyebilir. Ama kırması halinde 17 ve 20'leri var. Güçlü direnci 20 lira. Güçlü desteği 11.50 arkadaşlar. Buradakiler ara direnç. Buralarda görür, geri çekilir vesaire gibi durumlar olabilir. Sizin de canınızı sıkabilir. Ne yapacağını bilemeyeceğiniz durumlar olabilir ama durum bu. 11.50 ve 20 lira. Yani başka da diyeceğim bir şey yok. Çünkü bu trendin içinde devam ettiği sürece bu trendin içinde kötü seviye 11.50 seviyeleri ve yukarıda 20 lira seviyeleri beklenebilir. Ama şimdi bölündüğü zaman tekrar bakarız. Orada yeni fiyatlar olacak sonuçta. Orada tekrar bakarız. Bakın 20 lira dediğim seviye de şu muhtemelen. 14'ü kırarsa orayı görebilir yani. Maksimumu belli. Kötü seviyesi belli. Herhalde bölünene kadar bunu burada biraz şey yapacaklar herhalde. Sabitleyecekler mi? Ne yapmışlar? Zaten öyle yapmışlar. Bak %45'e kadar diyor. %45'e kadar tepki yükselişi olabilir diyor. %45'te nereye denk geliyor? Beklenebilir yani. Böyle bir yükseliş de beklenebilir. Bak 18 diyor. 20 demiyor da 18 diyor. 20 kaybolmuş ya. <laughs> 18 görünüyor. Spekülatif olabilir belki. Bakın şimdi bunu düşüş trendine göre değerlendiriyorum ben. Yükselişe göre değil. Düşüşe göre değerlendiriyorum. Düşüş trendine göre böyle bir trendi daha var bakın. Burada şuradayken çıksaydı 20 liraydı da şimdi burada direnci düştü bunun. 18'e düşmüş, 19'a düşmüş. Bilginiz olsun. İşte burada zaman kavramı çok önemli. Bir anda gitmiş olsa 20 lirayı görebilirdi. Bak 20 lira ama burada çok oyalandı. Daha da oyalanırsa bunun direnci düşer. Düşer yani. 19 olur, 18 olur. Düşer yani. Şimdi biz bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradaki direnci değiştireceğiz sadece. Şu anda bu 20 lira değil, 17 ve 18 lira oldu. Bence bu 17'ye kadar da düşebilir yani. Yani bu 18'de kaybolabilir. Bir an önce hareket etmesi lazım hissenin. Ve buraları kırmadan, bakın bu seviyeler ne benim için biliyor musunuz? Bu seviyeleri kırınca bakarız diyorum ya. Eğer zaten bu seviyeleri kırıp üstünde kapanış yaparsa bu hissenin bir hikayesi başlar. Yoksa bu şartlarda başlamaz. Bu şartlarda olmaz. Zaten trendindeki bir hisse, hedef görmüş bir hisse, oralarda takılmış bir hissenin bir hikayesi olmaz. Orada sadece zaman şey olur. Hani hikayeyi okursun, araya bir şey koyarsın ya, ben devam edeceğim. İşte hani ayraç koyarsın, kenara koyarsın, daha sonra devam edeceğim. İşte öyle bir ayraç koyulmuş, bekliyor hisse. Yani ne zaman devam edersin Allah bilir yani. Şimdi durum bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra tekrar bakarız derseniz. Bugünlük Böyle olsun. Sıradaki hisseden devam edelim mi diyeceğim ama saatlerimiz doldu arkadaşlar. Son bir hisse daha alayım. Yarın devam edeceğiz inşallah, olur mu? Son bir hisse daha alayım. Spekülatif olsun, böyle abuk subuk hisselerden olsun da bugün böyle bitirelim. <laughs> Çünkü hep bu tip hisselere baktık bugün. Evet. Yarın da düzgün hisselere bakarız biraz daha. Eli ayağı düzgün. Bölündükten sonra Merko'yu bir daha sorarsınız. Ondan sonra bakarız. Orada belli olur. %1000 bölünecek değil mi? Öyle mi dediler? Öyle dediler. Bakarız kaç paraya geliyor, kaça geliyor. Yaparız hesabını, kitabını. Bakarız. Şimdi erken. Eskom'a baktık. Eskom'a yayın başında baktık. Bakayım en çok sorulan hisse hangisi? Yazın bakalım şöyle. Sadece hissenin ismini yazın. İhlas demiş. İhlas'a bakalım. İhlas'a bakacaktık. İhlas'a bakacaktık. İhlas'ın sırası vardı. İhlasçı bekliyordu. Sıradan da gidiyoruz bu arada. Yani burada İhlas'ın sırası vardı. Nerede o? Şurada. Tamam, İhlas'a da bakalım da. Sırası şimdi adamın sırası yani. <laughs> Yani adamın hissesine bakalım. Bir de burada arada bir hisse kaldı. Bakmadık. Alka. Onun da sahibi çıkmadı. Gelirse bakacağız. Yarın da sıradan devam ederiz arkadaşlar. Olur mu? Sıradan devam ederiz. Sizin sorduğunuz hisselere bakarız. Şimdi en son videonun altına hisselerinizi yazın arkadaşlar. Özellikle de belirtin hocam çok oldu filan. Hani tarihinde belirtirseniz daha sağlıklı bakarız. İhlas hissesinden devam edelim. İhlas'a ne demişiz? İhlas'a baktık mı yoksa biz ya? İhlas'a baktık sanki. İhlas'a baktık. Dün baktık. İhlas'a dün baktık arkadaşlar. Dün değil, 4 Aralık'ta baktık. 4 Aralık videosuna var. YouTube'da bakmışız biz buna ya. Tamam, ona bakmışız. İhlas'ı geçtim. İhlas'a 4 Aralık videosuna bakmışız. Dün değil, bir önceki gün bakmışız. Cuma akşamı mı? Perşembe akşamı. Devam ediyor çalışması onun. Evet. Şimdi en çok sorulan bir tane hisse aldım arkadaşlar. Yayınımızı ara verelim. Hangisi? Yazın bakalım hisseleri, ben bir bakayım en çok hangisi soruluyor. Avhol'ün çalışması var. Üzer B, Alka. Alka'nın sırası aslında. Alka'ya baksak mı? Alka'nın sırası arkadaşlar. Alka'nın sırası. Alka'ya bir bakalım mı? Bir de arkadaşlar siz dilerseniz bakın çalışması olan hisseleri sorduğunuzu ben görüntülüyorum. Birçoğunun çalışması var. Merko diyor adam hala. Az önce Merko'ya baktık, hala Merko yazıyorlar. <laughs> Yani Böyle bir şey yok yani. Merko'dan çıktık, Merko soruyorlar yine. Arkadaşlar birçok hissenin çalışması var. Teknosa'da dahil buna. Siz en son videonun altına yazın dilerseniz bu video mesela yayınlanacak YouTube'da, altına yazın yorum kısmına. Aşağıda hemen yorum kısmı var. Videoyu kaldırırsanız, kaydırırsanız en altta yorumlar çıkıyor. Oraya yazın. Dilerseniz size en son çalışmalara atalım. Ben yardımcı olan, destek aldığım arkadaşlarım size videonun linklerini atsınlar. Oradan çalışmalara ulaşabilirsiniz. Öyle bir düzen yapsak ne güzel olur. Bir Alka'yla yolumuza devam edelim arkadaşlar. Alka'nın sırasıydı zaten. Alka'ya bir bakalım. En son videonun altına yazın. Bir de şöyle de yapabilirsiniz. YouTube'dan Borsacı Selim yazıp hissenin kodunu yazarsanız en son çalışma karşınıza çıkar arkadaşlar. Oradan da izleyin isterseniz. Yani birçok hisseye biz baktık. Her gün çalışma yapıyoruz. Ve birçok hisseye baktım. Yani söylediğiniz hisselere baktım. Şimdi Ülker demiş. Ülker'e de baktık. Ama şey yaparız. Yani çok uzun zaman geçtiyse üstünden bakarız. En son çalışmayı bulun. İzleyin bence. Alka diyelim. Yoruldum. Yorulmasam devam edecektim ama yoruldum arkadaşlar. 9'da arkadaşlar yayınımız biliyorsunuz ki artık 9'da başlatıyoruz. 9-11 arası yapıyoruz. Geç oluyor dediler arkadaşlarımız. Biz de iyi erken alalım dedik. Ben de çünkü geç oluyor, evet farkındayım. Diyerekten 9-11 arası yayınımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi Alka hissesine bir bakalım. Endeks bazında falan ne görünüyor? Önceden bakayım dedim de bakmamışız. Yani bayağıdır çalışması yapılmamış bunun. Bu hisse de arkadaşlar bir hedef görmüş burada. Düzeltmesini de yapmış ama bir bakalım. Tepki alımı yapabileceği bir yerde. Fakat şöyle bir durum var. Burada hedef görmüş işte maalesef. Hikayesi bir süreliğine ara vermiş olabilir. Evet. Burada da güzel destekleri var arkadaşlar. En kötü destekleri buraları veriyor. Bakın şurayı veriyor. Kötü desteklerini önlem alırsa fena olmaz. Burada tepki alımı yapabilir. Ana destek de burada. Trendi de bu zaten. Evet. Alka'yı ben ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Burada tepki alımı yapabilecek kapasitesi var. Ama aşağıya da hala ufak tefek kayabileceği seviyesi de var. Yani az kalmış ya, az kalmış. Evet burası. Güzel alıcısı var burada. Güçlü alıcısı var bunun. Tepki alımı vesaire hepsini yazalım arkadaşlar. Tepki alımıyla nereye görebilir onu yazalım. Şurada bir görebileceği tepki alımı desteği var. Aşağıda da kötü seviyesi var. Daha sonra tekrar bakarız. Alkanın aşağıda %8'i, yukarıda tepki alımı yaparsa da yine bir o kadar %10'a kadar yükselişi var. Bence %10 aşağı %10 yukarı. İki tane rakam var zaten. Orada hareket edecek gibi. Bir de kendi trendinde de çizelim hemen. Kendi trendinde de çizelim. İndikatörümüz açıldı artık. İndikatöre gelirsiniz. Orada zaten birçok hisse var arkadaşlar. Eklenmeye de devam ediyor. İndikatörde hissenin gelebileceği kötü seviyesi ya da iyi seviyesi.